Herkese iyi akşamlar. Ertan Özyiğit T V'de Paranın Sesi'nde yedinci programda beraberiz. Ee, bugün ilk defa saat tam başta başlayacaktık ama bu sefer de Uğur Bey'in e, manipülasyonuna uğradım. Ee, bugün e, tabii ekonominin biraz kötü olduğu yıllar içerisindeyiz. Ee, bu hafta biraz yaşadıklarım da etkilediği için yine tahmin ettiğim, e, hayal ettiğim programdan ziyade biraz daha pratik hayatın içerisinden bir şeylerden bahsedeyim istedim. Sizlerle paylaşayım en azından. Ee, ekonomimiz neden kötü? Neden bütün firmalarda sıkıntı var? Esnafta, tüccarda, sanayicide sıkıntı var. Bir defa bizim bir yemek kazanı metaforumuz vardı. Onu kısaca bir tekrar edelim. Bütün dünya ülkeleri, bütün şirketler ve hatta bütün aileler, bütün bireyler, bizler bir yıl çalışıyoruz. Ülkeler bazında bu çalışıp kazandığımız şeyi gayri safi milli hasıla diyoruz. Bu gayri safi milli hasılayı bir yemek kazanı gibi düşünürseniz, bütün ülkeler için geçerli, tekrar edeyim. Dört tane ham madde giriyor içerisine ve bir yemek pişiyor. Bunlardan bir tanesi land dediğimiz şey. Bunun karşılığında işte bunlar gayrimenkuller, işte toprak dediğimiz ham maddeler girebilir içine. Bunun karşılığında rant dediğimiz bir ödenek, ödeme alıyor, ödenek alıyor diyelim. Arkasından makine ve tesisatlar var, ekipmanlar var ya da yabancı sermaye ile bunu karşılıyorsunuz. İşte bunun toplamına birden sermaye diyoruz. Bunun karşılığında faiz alıyorlar koyanlar. Ya da işte beyaz yaka, mavi yaka dediğimiz çalışanlar var, emekçi dediğimiz kısım. Bunlar ücret ya da maaş alıyorlar. Bir de girişimci var, bir deli bir dahi. Bu üçünü bir araya getiriyor ondan sonra. İşte buna da aslında halk arasında bas diyoruz. Hugo Boss, Hugo Boss diyoruz ondan sonra. Biz geçen yıl bir nokta bir trilyon dolar karşılığı mal ve hizmet ürettik bu ülkede. Bütün seksen beş milyon iyisi kötüsü çalıştığı, çalışanı çalışmayanı hesaplanan rakam. Bunlar hepsi tahmin rakamlardır. Ve bunun içerisinden bütün bu dört tane birim payını, hakkını ne anlaştıysa onu almaya çalışıyor. Bunun içerisinde tabii sermaye dediğimiz bir kavram var bu yemek kazanı içerisinde pişen. Makine tesisat, yani e, iktisat literatüründe o anlama geliyor. Ya da bunun karşılığında bir para koyduysanız o paranın getirisini e, ölçen kısma faiz diyoruz. Faiz sadece on lira aldın, on beş lira geri verdin, aradaki beş lira değil. Aslında bir ölçü birimi en çok şu anda bilgi toplumunda, bilgi ekonomisinde hayatımızda olan.
Ee, bunun içerisinde yabancı sermaye kullandığınız zaman bizim Türkiye gibi, Türkiye iki paralı bir ülkedir. Yani bir Türk lirası var, bir de dolar var. Mesela şu anda bankalarda iki yüz milyar dolar karşılığı Türk lirası var. Enteresan bir şekilde. Yani bu kadar işte yıllardır faiz artırdık, şunu ödüyoruz, bunu ödüyoruz diyoruz ama hala o sorunu çözebilmiş değiliz. Peki e, biz dışarıdan faizi yükselterek işte e, son iki üç yılda yabancı para, sıcak para dediğimiz borç para aldığımızda ne kadar faiz ödüyoruz? Bakın iki bin on sekiz yılında yetmiş milyar Türk lirası, yani on beş milyar dolar, yılın orta rakamlarını aldım. on beş milyar dolar karşılığı faiz ödemişiz. Son üç yıla bakarsak bu iki bin on sekiz yılında son üç yılda e, yani mesela iki bin on üç yılında altı yüz milyar Türk lirası dışarıya faiz ödemişiz. Bu yemek kazanında pişen yemek var ya, gayri safi milli hasıla dediğimiz, buradan artırdığımız paralar içerisinden, tasarruf ettiğimiz paranın içerisinden ödüyoruz bunu. Ee, bu altı yüz milyar Türk lirası yirmi beş milyar dolara tekabül ediyor. iki bin yirmi dört yılında bir nokta iki trilyon, yani otuz beş milyar dolar karşılığı bir faiz ödemişiz yurt dışına. iki bin yirmi beş yılının ilk dört ayında ise altı yüz seksen dört milyar Türk lirası, yani bu rakamı bütün bir yıla irca edersek, yani üç ile çarparsak iki nokta elli iki milyar Türk lirası, yani yetmiş milyar dolar faiz ödemiş olacağız. Son üç yılda e, bu yemek kazanının içerisine sermaye de koymak gerekiyor, dört şey koymak gerekiyor. Sermaye yeterince olmadığı için elimizde veya daha doğrusu bankalarımızda olduğu için, yastık altında olduğu için yurt dışından temin ettiğimiz bu paralar için ödediğimiz faiz toplamı son üç yılda yaklaşık yüz elli milyar dolar olmuş. Korkunç bir rakam, yüz elli milyar dolar. Yani Marmaray'ı mesela iki buçuk milyar euroya mal etmişiz. İşte Yavuz Sultan Köprüsü'nü, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü üç milyar dolara mal etmişiz. Ve tabii bu rakamın bu kadar yüksek olması şöyle bir gerçeği de ortaya çıkarttı. Son yirmi beş yılda ilk kez faiz ödememiz bu hafta içerisinde maalesef ana para ödemesini geçti ülkenin. Ee, buna rağmen biz dışarıya bu kadar faiz ödememize rağmen e, Goldman, yani bize bu dışarıdan fon sağlayan e, büyük kurumlardan bir tanesi ilk defa bir açıklama yaparak dedi ki bu sıcak para, yeni ismi artık carry trade oldu. Eskiden sıcak para diye tabir ederdi. Artık herkes o tabiri oturttu. Carry getirimiz erimeye başladı dedi. Yani adamlara yüz elli milyar dolar ödedik. Yani elli tane köprü parası, Marmaray parasını ödedik. Buna rağmen e, doyuramadık. Tabii bu sonuç, yani o kazanın içerisinde e, bir trilyon dolar diyelim gayri safi milli hasılamız var. yüzde onu tasarruf edebilsek yüz milyar dolar yapar. E, bunun yüzde yirmi beşini, yüzde otuzunu her yıl artan bir şekilde kazanla hiç alakası olmayan, oraya hiç katkı sunmayan, dışarıdan sadece para koyan kurumları ödeyince bölüşmekte bir sıkıntı oldu. Ee, ondan sonra e, Ne işveren ne sanayici memnun, işte son çıkan rakamlardan görüyorsunuz, ne çalışanlar hayatından memnun. Zaten hani işçiler kovulmayacak kadar çalışır, patron da onlar istifade etme, istifa etmeyecekleri kadar ücret verir kuralı tam artık hayatımızın merkezine girdi, işlemeye başladı. Tabii biz biraz bu daha önce konuşmuştuk iki program önce, üç büyük ekonomik döngü yaşadı insanlık demiştik. Bir tarım ekonomisi işte dokuz bin yedi yüz elli yıl sürmüştü. Son iki yüz elli yıl önce sanayi toplumuna geçmiştik. Son elli yıldır da bilgi toplumundaydık. Yani bilgi ekonomisindeydik. Bir örnek vereyim. Abdülmecit zamanında yaklaşık yüz yetmiş sene önce Paris'te bir işçi olayları oluyor. Paris elçisini çağırıyor padişah. Diyor ki ya sizde bir şeyler oluyormuş. Ne oluyor? Soruyor. İşte efendim diyor işçiler isyan ediyor, ücretlerin artmasını istiyor. Allah'tan diyor bizde ameliye sınıfı yok. Yani bizdeki sanayi toplumuna geçişimizin ne kadar oldu? Zaten onu takvim gelince atlamazsak konuşuruz. on dört Ocak kararları bizde işte e, bu yemek kazanına girenlerin serbest dolaşmasının e, tarihi. Peki e, bugün Hugo Boss başlığını neden seçtik? E, şöyle, bu yemek kazanına giren e, dört tane e, etmenden bir tanesi, yani üretim faktörleri denilen iktisatta bir tanesi olan girişimci dediğimiz, entrepreneurship dediğimiz şey Hugo Boss aslında karşılığı. Bu iki kelimeden oluşuyor. Eee Uğur, bir şey almayı unuttum ya. Selpak falan alsam, rica etsem. Olur mu? Oh, çok sıcak oldu gene. Benim şansıma nereye gitsem. Evet. Aslında bizim e, iktisat biliminde girişimci dediğimiz bu dört üretim faktöründen bir tanesinin e, dışarıdaki karşılığı Hugo Boss dediğimiz, e, şey Boss dediğimiz kavram. Boss e, girişimci demek. Asıl anlamı e, koruyucu, e, güçlü insan demek e, diğer anlamı tabii. Zaten e, Hollandalılardan, Hollandalıların icat ettiği bir kavram. Amerika'ya geçince e, master anlamı kazanıyor. Daha çok efendi, bizdeki işte hoca, e, pir. E, maalesef biz Türkçe'ye bunu patronaj, patron olarak aldık. Daha işte kapitalizmin e, içerisinde çok ruh barındırmayan bir tanımını aldık. Teşekkür ederim. <laughs> E, şöyle, Boss tabii sonuçta sert bir kavram olduğu için başına o meşhur markayı biliyorsunuz. Hugo almasının sebebi, Hugo Türkçe'ye çevirirsek centilmen demek aslında. Daha böyle sanatla ilgilenen, kültürel tarafı da güçlü olan, yani bizdeki salon adamı tabir ettiğimiz kavram. Ee, diğer bir marka daha var böyle Alfa Romeo dediğimiz kavram da aynısı gelir. Alfa erkeği deriz ya, böyle güçlü adam profili. Romeo ise daha çok salon adamı, işte aşık olan, kadınlara nasıl davranacağını bilen gibi. Bu boss kavramı Hollandalıların bize bir hediyesi. Hollandalıların on yedinci yüzyılın başında işte Hint Okyanusu'nun Ümit Burnu'nu dolaşıp Atlantik'i ve Pasifik okyanuslarını egemenlik, bugünkü Endonezya diyeceğimiz herhalde bölgeleri falan. İngilizleri bile e, denizlerden kovmuşlar. E, müthiş bir e, para kazanan bir ülke. Gemi kaptanlarına söylüyorlardı. O günkü gemi kaptanı bugünün bizim Türkçedeki gibi işte sanayi şirketlerin başındaki yönetim kurulu başkanları, C E O'ları falan o anlama geliyor. Hatta bugün gelir tablolarının, bilançolarının yıllık olarak düzenlenmesi ilk defa o gemiler bir şirket gibi, bir holding gibi çalıştığı için ondan sonra zaten Hollanda Doğu Hindistan şirketi diye geçer. O kadar güçlü ki bu. Bugünkü işte Amerika'yı fethetmeye kalkıyor. New York'tan giriyor. New York'ta o Wall Street dediğimiz bugün New York borsasının olduğu yer, yani duvarla korunan sokak demek Wall Street. Bizdeki Çanakkale gibi bir anlam var aslında baktığınızda. Kendilerini Hollandalı bu fetihçilerden e, korumak için hazırlanmış e, yaptıkları şey. Oradan geliyor yani ismi. B O S neden koruyucu? Bu üretim faktörlerindeki işte diyelim e, land tarafını ele alalım. Bir gayrimenkul, bir fabrika tuttunuz, kiraladınız. Mal sahibi güçlüdür, bir sözleşme yapmıştır. Avukatı vardır, arkasında e, başka sermayesi vardır. İşte bankadan bir kredi aldınız, banka teminatını falan almıştır. Yani alacağını tahsil etmekte güçlüdür. Girişimci zaten işin içinde parayı alabiliyor. Burada en zayıf kesim yemek kazanında, yani bir ülkenin üretiminde, ekonomisinin içerisinde emekçi dediğimiz çalışan kesim, ister beyaz yakalı olsun, ister mavi yakalı olsun. Eğer çalıştığınız gün size bir para ödeniyorsa, anlaştığınız para size çalıştığınız gün ödeniyorsa buna maaş denir. İ A Ş'den gelir, o kökten gelir. Yani eğer yolsuzluk yapma, irtikap suçuna bulaşma riski olan sektörlerde, özellikle kamu kurumlarında çalıştı, işe başladığınız gün size maaşınız ödenir, öden, ödeniyor. Sonra maaş denir. Ecir görüyorsanız, terliyorsanız böyle bir ecir karşılığı çalıştıktan sonra bir ay sonra, bir hafta sonra neyse paranız ödeniyorsa buna e, ücret denir. Tabii bu kavramların çıktığı dönemler hayatımızda köleliğin yasal olarak yeryüzünde olduğu dönemler, e, bütün anayasalara e, girdiği gibi ya da kanunlara girdiği gibi bu insanların parasını en korumasız kesim, işçi kesim, onların parasını hızlı ödeyin. Kültürlerde de vardır. Kültürlerde haliyle kanunları beslediği için gökten zembillenmez hiçbir yasa kanun. Mesela işte bizde ne vardır? Ee, hadis-i şerif değil mi? Yani bir çalışanın alnının teri kurumadan onun ücretini öde. Anayasada girmiştir bizim e, Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasasının on sekizinci ya da on yedinci maddesinde der ki e, ücretsiz kimse çalıştırılmaz. Angarya yasaktır mesela anayasada net olarak. Bunun sebebi de o. Bir de hayatın bir kuralı var. Yani siz isteseniz de istemeseniz de bu soyut gerçekler, ne kadar kanun çıkartırsanız, çıkartırsanız çıkartın, ne kadar Ali Cengiz oyunu oynarsanız oynayın. E, paranın ekonominin içerisinde dönmesi lazım. Bu firmaların birbirleriyle olan ilişkilerinde olduğu gibi bu üretim faktörünün içerisinde olan çalışan kesimiyle de ve patronla ilişkisinde de geçerli. E, bu ara e, şöyle e, hatta E, bu ilişki aksarsa, yani paranın dolaşımı aksadığı takdirde icra yapılır. İcra açmak demek Arapça kökenli ya da işte para vücutta kan gibi dolaşır ve besler dedik ya gittiği yeri. Piyasada da aynı şekilde bu işçiler dediğin toplumun her zaman çok büyük bir kesimini, milyonlarca insanı kapsar. Bizde de yaklaşık kırk milyon insanı kapsıyor bu ödemeler. Ee, tıpkı vücuttaki gibi aynı kavram var. İşte damar tıkanınca nasıl anjiyo yapıyoruz? Anjiyo da Latince açmak demek. Ee, ve hayatın bu olağan akışı bize başka bir atasözü olarak da yansımıştı. İşte nasıl ödersen öyle tahsil edersin. Bakın nasıl tahsil edersen öyle ödersin değil. Önce diyor ödemeni iyi yapman lazım, tahsilatın ona göre değişir. Peki ödeme yapmak ne demek? Ee, bizde genelde Orta Doğu toplumların şeyidir maalesef, kronik hastalığıdır. Parasını ödediği hiçbir şeye saygı duymayan bir insan yetiştiririz, insan profili yetiştiririz. Halbuki öyle değil. Yani mesela bir ekmek aldığınızı düşünün. Ee, bu, bu onun karşılığında verdiğiniz on lirayla yirmi lirayla sadece ekmek almış olmazsınız. Onun toprağını, tohumunu, ilaçlamasını, o insanların işte harman yapmasını, o buğdayın tanelerini ayırmasını, değirmene götürmesini, un haline getirmesini neyse, fırına gidip pişirmesini, nakliyesini, paketlenmesini falan, aslında oradaki bütün birikimi, ustalığı, emeği, alın terini hepsini aslında satın almış olsunuz o küçük e, para birimiyle. E, benim burada e, bu programda asıl çekirdeğinde söylemek istediğim şey şu, piyasada gördüğüm e, bu üretim faktörlerinin içerisinde tabii girişimcinin, yani İngilizcesiyle boss'un e, sorumluluğu çok daha yüksek, taşın altına asıl elini koyan kesimlerden bir tanesi. O yüzden dahi ve deli olması gerekiyor deriz. Ama bazılarında gördüğüm şu, bu piyasa şartlarını kullanarak işte on tane dairesi var, yüz tane fabrikası var, işte bankada bilmem neresi var, hazine tahviline bağlamış parasını. Fakat bankada günlük kullanabileceği para yok gerçekten. Cebinde nakit yok. Fakat adam mesela param yok diyebiliyor. Maaşları, ücretleri yani ne veriyorsa e, geciktirebiliyor, geciktirebiliyor. Yine e, güzel bir atasözlerimizden vardır ya hani Rabbim az verip azdır, azdırmasın, çok verip şey çok verip azdırmasın, az verip aratmasın diye tam tersini söylemek gerekecek. Çok verip aratmasın pozisyonuna geldik. Bu açıkçası üzüyor insanı. O yüzden işte kefenin cebi yok deriz. O yüzden aslında insanlık bunu bildiği için anayasaya kadar koymuştur. Yani anayasada olacak bir madde bilir. Çünkü toplumun büyük kesimini etkileyecek olacağını biliyor. İki, e, bazen şunu kaçırıyoruz. Para başka bir şeydir, sermaye başka bir şeydir, servet bambaşka bir şeydir. Para her an akan bir şey, bir bardaktaki su gibidir. Sermaye işte içeride o beş on litrelik şişelerde duran su gibi düşünün onu. Kenarda durur kullanmak üzere. Servet ise barajdaki göl gibi düşünün, barajdaki su gibi düşünün, bekleyen su gibi düşünün.
Bir ticaret yapacaksanız barajdan suyu getirip işte şişeleyip kenarda bekletmeniz lazım. Onu kullanacaksınız. Bunu en iyi şeyde anlarız. Sermaye dediğin kelimenin etimolojisi bize aslında söyler. Mesela bir sütü yoğurda dönüştürmek için pek çok maya gerekir. Süt gerekir, tencere gerekir, ateş gerekir, ustası gerekir bilmem ne ama bir baş maya lazım. Çünkü sütü başka yerde kullanabilirsiniz. Kendi hali tencerede başka bir yemek yapabilirsiniz. Ateşte başka bir şey pişirebilirsiniz ama mayayı sadece o sütün içerisine attığınızda süt yoğurda dönüştürür. O yüzden ona baş maya demiştir. Sermaye de böyle bir şeydir. Bakın bugün Türkiye'deki toplam para miktarını kişi başına nüfusa böldüğümüzde yüz elli dolar, yüz altmış dolar bir rakam düşüyor nakit para. Yani bundan bahsetmiyoruz. Bir şirketin başına geçen bir insan, şirketin başında olma sebebi onun sermayesinin olmasıdır. O gün nakit olmayabilir. Binası vardır, evi vardır, arabası vardır fazladan, yatı katı vardır. Bunları satacaksın ya da kredi çekeceksin ama o alnının teri kurumadan o çalışan işçinin, genel müdürün, kapıdakinin fark etmiyor. C E O da iş kanunu tabi, en alttaki insan da iş kanunu tabi. Parası olmayıp malını mülkünü satıp satanlar başımızın tacı, o anlamda bir şey demiyorum ama çok görmeye başladım, çok rahatsız ediyor. Ee, eskiden de böyleydi. Yani eskiden işte Osmanlı İmparatorluğu diyorsun, Selçuklu diyorsun, Cengiz Han diyorsun. Bunların hepsi aslında baktığın zaman ya küçük bugünkü şirket, KOBİ ya da bir imparatorluk, yani bir holding aslında. Sizi o koltukta tutan şey, size o royalty'yi veren şey e, mutlaka sizin sermayenizin yani servetinizin olmasıydı. Bunu en iyi bilen bizim hükümdarlarımızdan bir tanesi Tuğrul Bey, bir tanesi de Fatih Sultan Mehmet'tir. Ee, ondan sonra. Ee, bir de bu tip tencere yuvarlarını kapağını bulur ya, bu tip e, firma sahipleri işte kendini patron zanneden böyle ama çalışanın parasını vermeyen ama aynı paraya gidip sağda solda harcayan adamların genelde yöneticileri de aynı kafa birbirini buluyorlar. Adam Harvard'ı bitirip geliyor işte dünyanın en prestijli üniversitelerini, orada master yapmış, işletme bitirmiş. O ara işler kötü, piyasa kötü diyelim. Ee, ilk ortaya attığı çözüm hemen çalışanları çıkartalım, hemen maaşları düşürelim falan. Ya bunu aşağıdaki simitçi de biliyor yani. Bunun için Harvard'da okumaya gerek yok baktığın zaman. Şimdi İngilizler bunun için güzel bir şey söyler, der ki giderleri kısan ilk önce bookkeeper'lardır ama Certified Public Accountant'lar, yani daha işin danışmanlık tarafında kafası çalışanlar geliri nasıl artırırız diye sorgularlar. İşin bu tarafına eğilirler der. Ee, bir tane hikaye vardır. Ee, Hazreti Ömer zamanında e, örnek verilir. E, işte fethi için askerler bir yere, bir kaleye giderler. Ee, şey bayağı uzar, fetih uzar. Ee, yani siftah yapamazlar. Siftah, fetih, Fatih aynı kökten gelir ya. Ondan sonra e, yardım ister. Ee, şey saldırıda bulunan e, komutan Hazreti Ömer'e işte el şey gider, haberci. E, birkaç gün sonra bir tane adam uzaktan gelir işte e, kaleyi fethetmeye çalışan adam uzaktan bakar, kendi tarafından birisi geliyor, bir ordu bekliyor, bir destek bekliyor. Bir tek bir adam gelir, hayırdır der, ya böyle böyle beni de Hazreti Ömer gönderdi. E der, ben bir ordu bekliyordum burayı fethetmek için. Merak etme der, neler yaptığınızı anlatın, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz, şöyle yapın, böyle yapın, düzeltir. İşte bu tip adama stratejist denir. Hani C E O nasıl daha önce konuştuk, askeri bir kavramsa aslında stratejist de e, askeri bir kavramdır. E, şimdi genelde söylenen e, bir kural vardır. İngilizler işlet, e, iktisatçı yetiştirir, e, Amerikalılar işlet, işletmeci yetiştirir diye. Yani e, iş idaresi, yani şirket yönetecek e, adam yetiştirir. Bugün de bizim kullandığımız birçok kavram, birçok demeyeyim de bin kavramın dokuz yüz doksan dokuz yani neredeyse tamamı hep oradan gelmedir. Atımız e, düşmesin. Şey derler, düşük maliyet yerine işte e, kaliteye odaklanın. Hani o biraz önce İngiliz taktiğiyle aslında e, aynıdır. E, veya maliyetleri düşürmek yerine gelire e, odaklanın. Tabii şunu söylemek istiyorum. O üretim faktörünün içerisindeki dört unsurdan en önemli, sayıca en kalabalık olan kesimde e, yer alan e, çalışanlara bakmadınca, hani Fatih'in bir lafı vardır, Fatih Sultan Mehmet'in, aç mideyle fetih olmaz diye. E, bu nasıl olacak? Bir de e, piyasanın bu kötülüğüne sebep olan şeylerden bir tanesi gördüğüm, belli bir yaşa gelmiş, e, efendime söyleyeyim, hala işte tarım toplumunda, Türkiye tarım ekonomisindeyken, yani seksen öncesinde servet kazanmış birçok iş insanının, KOBİ sahibinin ya da normal birisinin e, miras konusunda, mirası, kendi mirası konusunda e, çok cimri davrandığını diyelim e, görüyorum. E, yani bir ayağı çukurda ama hiç ölmeyecekmiş gibi yaşıyor diyelim. İşte belli bir serveti var. Çocukların eğitimini harcamıyor, piyasanın e, gelişmesini harcamıyor, harcamıyor dedim ya, en yakınına yatırım yapmıyor. İnanılmaz bir şekilde e, kısıyor. E, doksan yaşında diyelim ölüyor, çocuğu yetmiş yaşında, torun artık elli yaşına gelmiş. Ondan sonra o para işte mahvolup gidiyor. Genelde hep böyle çok duyarız çevremizde. Belli birisi, yaşlı birisi öldüğü zaman iyi miras bıraktıysa, E, miras daha sıfırdan geçtiyse bütün çoluk çocuğu, torun onu parçalar. Hep derler ki ya bütün çocuklara yedi parayı. Yedi parayı değil, o yaştan sonra yapacak bir şeyleri yok çünkü. Ne kendini eğitebilir. E, dört yıl, dört ay, dört gün sonra insanda eğitim biter. Ondan sonra başlayan şey öğretim deniyor. Bunu Hernando de Soto var, Sermayenin Sırrı. Bir gün o kitabı komple burada bir program konusu yapmak istiyorum. Ee, Çünkü para sorunu halledilmiş genç bir çocuk eğer e, çünkü yetişkinlikte karşılaşacağı sorunların yüzde doksan dokuzunu otomatikmen halletmiş olacağını o yaşa gelince fark ediyor o paraya erişince. Bunlar da benim hayat tecrübemden paylaşayım dedim. Hernando de Soto der ki işte para sıkıştırılmış bir enerjidir. Ee, gelişmemiş ülkeler, gelişmekte zorlanan ülkeler, gelişmemekte ısrar eden ülkeler maalesef e, paranın içindeki o sıkıştırılmış enerjiyi e, bir tarafa hapsederler. Bugün genelde biraz şey e, gündelik hayattan sohbet gibi geçti. Bir de gençler için bir not almışım. E, kıymetliyle değerli olanı, nakitle parayı konuşmuştuk diye hatırlıyorum. E, kıymetli olan üzerinde bir rakam yazan, alım satıma konu edilebilen şeyler. İşte ekmek gibi, elma, armut gibi, araba, otomobil, ev gibi. Ee, ama değerli olan şeyler, e, alım satıma konu edilemeyen, sadece size ait, sizin için değerli olan şeyler. İşte sizin diplomanız gibi, evlilik cüzdanınız gibi, kafanızdaki o ustalığınız, ilminiz, bilginiz, herhangi şeyiniz e, neyse. Gençlere tavsiyem de, yani geçinebilecek kadar elbette kıymetli şeylerin peşinde e, olmak gerekiyor. Onu yadsıyamam ama e, mutlaka değerli şeylerin e, peşinde koşalım. Bu aynı şekilde büyüklerinden, annesinden, babasından, büyüklerinden miras bekleyenler için de. Yani e, keşke şu annemin zarafetini, inceliklerini e, alabilsem e, dese bir kız çocuğu ya da bir erkek çocuğu ya babamın şu karizmasını, şu oturma kalkma becerisini, adab-ı muaşeretini e, alabilsem dese. Siz de e, evlatlarınız soyut birikimlerin peşinde e, olursa e, ondan sonra daha iyi olur diye düşünüyorum. En azından e, çok haddimi aşmadan gençlere de bir tavsiye vereyim dedim. Ne kadar oldu? yirmi beş dakika olmuş. Ee, sorulara bakalım biraz. Geçen hafta bir iki soruyu kaçırmıştık. Ee, otuz yıldır Alfa Romeo kullanıyorlar. Ee, Üstad tişört güzelmiş. Nereden alabiliriz? <laughs> Ee, Everlast'tan alabilirsiniz. Ee, Gülşen Hanım'a, Levent Bey'e de selamlarımı ileteyim. Bir de e, Gülgün ablamın doğum günü gelecek. Böyle şey eskiden televizyon programları olurdu. Ailesine selam gönderirlerdi. Ona benzedi. Evet, deli para kesinlikle. E, durum bu. Bu akşamlık da bu kadar değerli arkadaşlar. Haftaya görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.